akdimin son verilmesi veya iş, e, istifa ettirilme döneminde yeterince sorun yaşadım. Yeterince problem yaşadım. Gece saat on birde evime gelindi. Aracıma, bilgisayarıma el konuldu. Bunlar kamera kayıtları da var bende. Ee, yok, polis değil.
Kim koydu? Polis mi?
Emniyetten hiç kimse değil. Bu e, merkez, yani oradaki merkez yapılanmanın adamları.
Kim? O ne demek merkez yapılanma?
<laughs> Sinan'ın merkez yapılanma şu demek, Turaş'ın Turaş'ın bağlı olduğu merkez yapılanmanın adamları geldiler gece. Eşim ağladı.
Bakan, bakanlığın adamları.
Evet, eşim ağladı, ver dedi. Yani dedim ya şey mi oldu, bir şey mi oldu?
Silahla mı geldiler evinize?
Yok, silahla gelmediler.
Ha.
Silahla eşim zorla beni çıkardı, git dedi aşağıda teslim et, yukarı çıkmasın adamlar. Çünkü dört beş kişi geldi. Bu dört beş kişi, yani dört beş kişi de benim raporumda ismi geçen insanlar. Yani sıkıntılı insanlar. Yani benim raporumda bu şahsı nasıl işe alırsınız? Benim işe alınmasında direndiğim insanlar. Veya mesela bakanlığın plajlarında, bakın bakanlığa bağlı bir plajda sahte lisanssız post programı kullanılmış. Benim kapıma gelen arkadaşlardan birisi de iç, iç denetimde çalışıyormuş o dönemde. Sonra ben kıza aldım. Çünkü bunlar niye rapor etmedim? Burada bakanlığın plajlarında nasıl sahte post program kullanılır diye. Benim kapıma gelen arkadaşlardan birisi de o. Şu